Merhaba arkadaşlar bugün spor kartları açacağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle sporcu kartı açacağız arkadaşlar. Bugün yanımızda EYMEN var değil mi EYMEN?
Evet.
Evet bugün EYMEN bizim konuğumuz.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz? Herkes bir
Bir takım e,
Futbolcu.
bir takım sen
Galatasaray.
Gal- Beşiktaş.
Galatasaray'dan Fenerbahçe'den herkes bir kulüpten bir futbolcu arayacak.
Evet Fenerbahçe'den. Evet o zaman kardeşim sen Galatasaray'dan seç.
Bir fız daha.
Zaha
O zaman ben de Raşit Ghezzal.
Evet.
Sen ne?
Fred. Sen de Fred'i ara.
Evet Fred.
Fenerbahçe'den Fred'i ara.
Fred.
O zaman ne yapıyoruz? Bugün bugün 3 büyük takımdan 3 önemli futbolcu arıyoruz.
Evet. Ama be, benim misafirliğimsiniz.
Evet arkadaşlar.
Evet biz onun misafiriymişiz.
Evet.
Bak öyle söylüyor. Evet öyle değil mi? Biz Eymen'in misafiriyiz.
Evet. O zaman arkadaşlar bugün sizlerle birlikte spor kartları açacağız arkadaşlar.
Evet.
O zaman kart açılımına.
Bugün önce kanalımıza abone olmayı ve ve kanalı
Evet abone ve like atmayı
Arkadaşlar
paylaşmayı.
size tavsiye edin.
Brawl Stars'ı beğendiyseniz a- alırız.
Evet Brawl Stars'ı beğendilerse söylesinler.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Kart
Kart
Sporcu kart açılışına geçiyoruz.
açılışta.
geçeliyoruz. Hadi bakalım. Bugünün kazanı kim olacak?
Evet.
Kazananı.
Evet.
Şöyle hemen.
Evet.
O zaman ilk Brawl Stars.
Kim nereden? Önce önce Roblox'lardan başlıyoruz.
Evet Roblox'lar.
Roblox kartlarını açalım. Evet EYMEN. Bakalım Roblox'tan ne çıkacak?
EYMEN bu kartı seviyor.
Bugün Roblox'tan kimi arasak?
Evet, bir de tuvalet çıkar mı?
Roblox'tan e, bir şey aramayalım. Biz biliyorsunuz kadrodan arıyoruz.
Şimdi. Evet.
Skibidi tuvalet.
Ve Petsimo.
Pessimo çıktı. Hadi bakalım.
Ve
Evet.
E, o bu güzel, korkunç bir şeymiş.
A 160.
Bu neyi böyle ya? Evet, değişik bir şey.
160.
Şöyle biz kendi kartlarımızı açtıktan sonra
Hadi bakalım. Dur dur daha EYMEN açmadı. Eymen'e niye yardım etmiyorsunuz? Bir dakika. Al EYMEN aç. Yardım edeyim sana.
Eymen'le bir de bizde olmayan en efsanevi kart çıkıyormuş.
EYMEN biraz bu konuda şanslı. Hadi bakalım. Eymen'i bekleyene kadar siz açın.
Ve e, ben EYMEN açtı.
EYMEN aç bakalım. Evet aç bakalım.
Ve o karbon.
Elimi açtıracağım.
Çok ilginç.
Evet.
Evet. Belki sen aç bakalım. Oradan E- Enes yardım eder ona.
Evet.
Oo!
Oo bu ne?
O efsane.
Betinur.
Evet.
İlginç.
Betimim.
Evet. Arkadaşlar bu kartların hepsini videodan sonra dağıtacağız.
Ben onun arkadaşı.
Evet.
Aç bakalım EYMEN.
E, Aynısı çıktı hemen öncekinden.
Çok ilginç. Çok güzel.
Evet. O zaman şimdi Brawl
Brawl Stars.
Brawl Stars.
Stars. Tamam devam edelim. Şeymen.
EYMEN hemen Brawl Stars'ları açmaya başla.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Bak hemen açtı.
Bonnie ve Byron.
Bonnie. Evet Byron.
Evet.
Ve Frank Tara.
Evet.
Evet.
Aç bakalım EYMEN.
EYMEN de açtı. Ve Frank Tara.
Tara aynısı.
Evet. O zaman devam edelim.
Bir dakika. Bir tane daha mı kaldı? Hemen Brawl Stars'ları bitirelim.
Evet hemen.
Bir dakika. Hemen bitirelim.
Bence bir tane ronaldo kalmış.
Roblox yok bitti. Hemen Brawl Stars'ları.
Evet. Şöyle hemen açıyorum ve evet Bonnie Byron.
Evet, arkadaşlar Brawl Stars oynuyor musunuz?
Evet arkadaşlar size çok seviyoruz. Aç
Ben
Evet.
bakayım kardeşim.
Aç bakalım.
açıyorum ve
Şöyle bul.
Bu Jack.
Evet Jackie.
C. Evet.
Eymen'i. O Spike.
O Spike çıktı.
O Spike.
Çok evet uzun zamandır çıkmıyordu bize.
Evet efsane ve eski hali.
Evet. Şimdi şimdi
Dünya yıldızı.
O şimdi başlıyoruz şu.
evet şimdi aradığım futbolcuları bulmaya başlıyoruz.
Evet.
Kimi arıyordun sen?
Raşit
Berk
Daha.
Ghezzal.
Zaha, Rachid Ghezzal ve Fenerbahçe'den Fred. Hadi bakalım.
Evet ve o.
Aa Beşiktaşlı futbolcu çıktı.
Beşiktaşlı kim çıktı?
Evet Maso.
Evet Rosier.
Sıra sıra açalım
Bana
Sırayla açalım.
kardeşim. Evet.
Aç bakalım.
Oha Galatasaray
O Icardi çıktı.
O Mauro
Çok güzel.
Oo.
Ama biz Icardi'yi aramıyorduk.
Icardi.
Ne oldu?
Fred'i arıyordu EYMEN. Aç bakalım.
Şöyle ben de açıyorum ve o yine Icardi.
Yine Icardi. İki Icardi'miz oldu. Oo.
Messi!
Oo Messi.
Ay.
Messi ve Osayi Samuel.
Evet.
Hemen şöyle.
Şimdi hemen şunu hemen.
Aç bakalım. EYMEN daha bitirmedi. Bir tane daha var. Siz hemen hangi Eymen'e yardım edin.
Evet.
Aç bakalım EYMEN.
Al bakalım hemen. Biz de hemen şöyle efsane yaşını açalım.
Eymen'i bekliyoruz. Eymen'e Trabzon ve
Oha!
Ve Muleka.
Muleka Beşiktaş.
Şimdi efsane 10 yaşında şu.
Aç bakalım efsaneyi.
Ve Haaland.
Haaland ve Neymar.
Neymar.
O Neymar'la Haaland'ın aynı kartta çıkması çok güzel.
Evet. Evet.
Aç bakalım.
Ve
Messi!
Oo Messi hem de yeni takımında.
o Messi, Messi, Messi.
Şöyle gösterelim.
Baba hemen de açıyor.
Aç bakalım EYMEN.
Aç bakalım.
Hadi şu Fred'i bul. Hemen bakalım.
Oho.
O Dzeko çıktı.
Oo, Dzeko.
Keşke Dzeko'yu arasaydı.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi Hızlı ve tekmeden mi?
Şimdi o zaman
Hızlı ve tekmeli açalım o zaman.
tamam hızlı ve tekmeli.
Hızlı ve tekmeden e, acaba Zaha çıkabilir mi?
Ha, şurada evet şöyle birer tane.
Evet al bakalım. EYMEN çünkü geç yavaş açıyor.
Ben, ben açayım. Mbappe!
Mbappe ve karşısında kim var?
Evet Eymen al.
Hemen şöyle. Aç bakalım.
Şöyle ben de açarım ve Berto'yu alırım. Van Persie.
Van Persie. Van Persie Fenerbahçe'nin efsanevi oyuncusu.
Evet. Acaba atları mı?
Ronaldo Haaland!
Oh Haaland.
O Ronaldo'nun bu pozu da
Haaland.
Evet.
çok güzelmiş.
Ronaldo Haaland.
Haaland'ın da evet. Çok güzel bir kart.
Oh Edin Dzeko daha çıktı.
Ya
Oh şu kim? Ah be Fred.
Cengiz Ünder, Edin Dzeko Fenerbahçe'nin iki büyük transferi
Zannettim ya. Evet.
Şimdi
Eymen'e çıktı.
Şimdi o.
mekanik adamlar.
Ama biz Fred arıyoruz Fenerbahçe'de.
Evet. Şimdi bu.
Beşiktaş'ta Raşit Ghezzal'ı, Galatasaray'da da Wilfried Zaha'yı arıyoruz.
Evet. Zaha. Evet.
Bana Galatasaraylı futbolcu hiç bile çıkmadı.
Şu. Aç bakalım.
Alex
Alex,
Oy.
Enkoku.
Emiliano Martinez,
Ve o Neymar.
Neymar bize bu eski hem de Barcelona Neymar.
Lewandowski. Evet 2017 şöyle bir Barcelona Messi'de bulursa.
Evet. Hadi ya hiç kimse şu Eymen'e yardım ben hemen sana yardım ediyorum.
Ben şöyle bir paketi de yardım edeyim.
Al hemen sana aç bakalım.
Benim, benim aldığımda zaten paket var.
Öyle mi?
Evet.
Aç bakalım EYMEN.
Aç bakalım EYMEN.
Eymen'in açmasını bekliyoruz ve sen aç bakalım.
Ve Alex.
Yine Alex.
Evet şöyle bakalım.
Eymen.
Üç takımda.
Dele Alli, Mendes.
Üç
3 takım çıktı diyor. Evet.
Evet. Aç bakalım.
Aynı
Evet
Delali.
kart
Baba,
Delali.
Dele Alli.
baba Galatasaray ayıracağım yerine hiç Galatasaray
Evet hiç daha çıkmadı.
Evet.
O zaman şimdi
Şimdi final futbol.
Lejyonerler.
lejyonerler. Yok tamam.
Yok final futbol.
Final futbol aç. Bak burada Icardi çıkabilir, Zaha çıkabilir.
Evet.
Fred çıkıyor muydu bize? Bak daha kartlara yetişemiyor. Hiç kimse sana hiç kimse yardım etmiyor ya Eymen.
O, o isim.
Evet bir şey olmaz.
Hadi bakalım.
Evet.
Ben açıyorum ve Ordu Güler.
Aç bakalım. Arda Güler.
Evet çok güzel arkadaşlar.
Real Madrid Arda Güler.
Şöyle.
Evet hemen şöyle
Üç takımda.
Eymen'e
Eymen'e Alaba.
Yine üç takımda.
Yine 3 takım diyor. Aç.
ve Arda Güler Müller.
Arda Güler. Hadi Berk. Berk. Son iki, iki, iki yarıştır kaybediyorsun.
Kerem Aktürkoğlu bak çıktı gördüm ama aramıyoruz.
Evet Kerem Aktürkoğlu çıktı.
Kerem Aktürkoğlu'yu aramıyoruz.
Eymen açıyor.
Bize Zaha lazım.
Eymen aç. Dzeko.
O keşke bugün Dzeko'yu arasaydım be Eymen.
Salah. Keşke Dzeko arasa. Bugün 3 tane Dzeko çıktı Eymen'e.
Ben de Kerem Aktürkoğlu. Çünkü bak bir tane Galatasaray'ım.
Evet. Hiç Galatasaray çıkmadı mı? Ya bir tane Galatasaray çıktı sadece.
O da Kerem.
O da Kerem.
Ama ben Zaha'yı arıyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
Hmm.
Aç bakalım.
Ve Messi Nelson
Messi.
Aa, keşke
O
Cortez.
çıksaydı ya.
bu Messi bizde çok az çıkmıştı.
Evet.
Evet Nelson Galatasaray'dan Messi.
Vic Nelson.
Evet.
O zaman şimdi
Şimdi Lejyoner.
Ay futbol e, süper şut açalım.
lejyonerler. Lejyonerler açalım.
Tamam lejyonerler.
Oo.
Lejyonerler açın.
Lejyonerler.
Evet çünkü daha da sonra süper gol var.
Oo bundan Mertens.
En sevdiğimiz kart.
Bundan Mert. Ben açıyorum ve
Ve
O Maradona.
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 Çok güzel. Maradona.
Evet.
Mert Günok. Aç bakalım.
Ve Fabia Bor
Ama göre şanslar çıktı.
Evet Rüdiger.
Borini. Evet.
Hadi Eymen ne
Eymen
Benim gibi yapın.
yapıyorsun?
Eymen buna
Benim gibi yapın böyle.
Eymen'in yerini aç. Eymen oyuna daldı.
ve Tanju Mertens.
Tanju Çolak.
Yo.
O Mertens, Tanju Çolak. Tanju Çolak ben Enes gibiyken benim idolüm, hay- hayran olduğum futbolcuydu.
Evet.
Bak benim gibi yapın.
Ve
Benim gibi
Evet,
Fabiano
yapın.
Lewandowski.
Arkadaş, arkadaşlar böyle görsün.
Lewandowski.
Bence en iyi kadroyu şu an e, Berk diziyor. Bakın ne kadar güzel sıralı şekilde. Evet.
Ben biraz ortada olduğum için.
Zaniolo Kaka.
Evet.
O.
Kakaloite.
Evet.
Zaniolo yeni takımında.
Zaniolo Beşiktaş'ta mı?
Hayır,
Lejyoner Eymen.
Aa, Zaniolo yanlış hata yapmışlar.
Aston Villa'da. Hayır. Ha, Fransa yazmışlar.
Aa Fransa.
İtalya.
İtalya. Evet, iyi yakaladın Berk.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Eymen e, açmıyorsun.
Fransa yazmışlar.
O yüzden o Maradona.
O Maradona. Kime? Eymen'e mi çıktı?
Eymen'e evet. Ama Eymen
Abi bana çıksaydı
Eymen'e Mar.
ilgilenmiyor.
keşke ya.
Evet olsun. Eymen'e yardım edelim.
Şimdi süper şut.
Evet süper şut şu.
Aç bakalım süper şutu. Hemen Dembele çıktı.
Dembele.
Aç Berk. Enes.
Ve Muslera Fred.
Muslera, Fred.
Aa, aa Fred.
Aa bak Fred'i arıyorduk. Fred'i bulduk.
Evet.
Hemen şöyle Muslera Fred.
Hiç hiç daha çıkmadı ya. Çık.
Zaha Zaha'yı da bekliyoruz.
Aç bakalım. Zaha mı?
Aa, Coman,
Ay ya.
Koke.
Koke.
Aa Eymen koparttı.
Eymen kartları hemen şöyle bakalım yırttı ama diğerine ne çıkmıştı?
Evet.
Şöyle hemen şunda.
Bu.
O Neymar.
Ve e, o Neymar. Şöyle.
Evet.
Evet.
Şöyle hemen bırakalım.
Benim gibi dizin.
Sen ne arıyordun?
Hologram.
Holo.
Evet.
Evet hologram. Şimdi hologram açıyoruz.
Benim gibi dizin daha.
Aç bakayım hologramları.
Şu. 1, 2, 3.
Marquinhos, Rodrigo ve
Marquinhos, Rodrigo, Cucurella.
Cucurella.
evet Bayern Münih, Chelsea. Güzel.
Cucurella.
Aç Eymen senin hologramda ne çıkacak?
Evet, Eymen'in açmasını bekliyoruz.
Şimdi kim kaldı? Futbolcu kaldı.
Ve Eljif
E, bakayım.
Parlayan.
Elmas.
Antalya Spor, Real Sociedad, Napoli.
Parlayan hem de parlayan.
Evet parlayan. E, parlayan kartları Eymen çok seviyor.
Şimdi, şimdi futbol ateşi bu. Ka Eymen.
Evet futbol ateşi. Aç bakalım Eymen şundan.
Bunda Fred çıkabilir.
Bundan Zaha çıkabilir.
Ve Messi.
Messi.
Kupa canavarı Messi.
Evet. Evet bu Messi'yi biz çok seviyoruz. Çünkü çok zor çıkan bir kart.
Evet.
Bana da çıktı.
O.
Aa, aynı karttan Enes'e de- Eymen şey Berke de çıktı.
Ve Sneijder Iniesta.
Sneijder, Iniesta güzel kart.
Evet. Eymen de açtı. Mbappe.
Mbappe bir dakika Luis Suarez.
Evet, aa, dur. Evet, bunu da açalım hemen sana.
Var.
Mbappe ile hemen şöyle şöyle hemen Eymen'in kartını şöyle bırakalım. Tamam öyle kalsın önemli değil. Aç bakalım Berk.
Ve Merih Demiral ve Abu Bakar.
Ve Merih Demiral.
Abu Bakar.
Ki aynı.
Aa, iki tane Ronaldo. Sü yapan.
İki tane Ronaldo hem de sü hareketini yaparken güzel bir Ronaldo, güzel bir isim.
Evet.
Şimdi hangi kartlar kaldı?
Mike
Minecraft.
Şimdi Minecraft'ı açalım o zaman. Bakalım Minecraft'ta hangi kart?
Evet.
Önce hologramı ver bana. Minecraft'ın hologramında ne çıkacak? Ben açayım hologramını. Şöyle hologramı açalım.
Onda da iki tane var.
Ve
Bu kim? Bunun ismi neydi Enes?
Enderman.
Enderman. Bir de böyle bir kart çıktı. Evet hologram.
Hemen, evet. Bir tane daha sen aç baba.
Bir tane daha ben açayım.
Yine mi aynı?
Hani bakayım. Evet.
Oo, evet.
Ben açıyorum. Aynısı mı? Hayır bendeki farklı. Şöyle hemen.
Ve yazlıkçı. Evet.
Evet.
Şimdi kardeşim açıyor.
Hadi.
Alex ve bu biraz
Alex Steve.
Steve.
Steve'e benzemiyor.
Hadi şimdi şimdi Brawl Stars kartlarını açalım.
Benziyor. Evet Brawl Stars. Şimdi Brawl Stars.
Bakalım Brawl Stars'ta kimler çıkacak. Bugün e, Zaha'yı aradık.
Evet.
E, Raşit Ghezzal'ı aradık. Fred'i aradık. Sadece Fred'i bulabildik.
Şu an Ama bir de
Zaha hiç çıkmadı ya Zaha.
Zaha çıkmadı.
tat burada var ki.
Çok ilginç.
şöyle şöyle şöyle.
Hemen. Aç bakalım.
Şöyle. Aa iki tane sen açıyorsun baba.
Aç bakalım. Öyle mi? Hemen hologramı var mı bunun?
Evet. Hem hologram elindeki değil mi? Evet.
Evet hologramında ne çıktı?
Dün aptal gibi.
Mike Dynamite
Evet Mike Dynamite.
Dün aptal, dün aptal gibi.
Dynamite.
Evet dün akşamki kartın aynısı çıkmış. Evet şöyle hologramında dinamik iki tane dinamik.
Nasıl ya?
Şöyle aç bakalım.
Evet. Bir, iki, üç.
Bo Daryl.
Nani ve Sutu.
Evet güzel kartlar.
Baba bu da senin.
Evet bakalım Brawl Stars oynayanlar yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Hangi kart karakterleri daha çok seviyorlar.
Ama ben oynamıyorum.
Chuck çıktı.
Ben oynamıyorum.
Milo oynamıyor mu?
Evet.
Evet bugün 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 Fred'i aradık.
Şimdi evet.
Evet şimdi aç bakalım onu. Bir de şöyle çekelim.
Süper şu ay süper gol.
Çünkü bu kartları seviyoruz. Yardım edeyim mi? O kartı Enes güzel, Berk güzel açıyor ama.
Evet ver kaçsın o zaman. Evet arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar ve tavsiye edin arkadaşlar. Size de basın.
Ver ben açayım yardımcı olayım.
Evet ben ver babama.
Dur açtı açtı tamam açtı.
Ha aç.
Evet açtı.
Evet bu bazen zor olabiliyor. Tek Berk açabiliyor.
Evet bu kartı Berk açabiliyor.
Evet.
Hemen
Ben de şöyle kadromu düzenleyeyim.
biz
Evet arkadaşlar.
ver bakayım ben de atayım. Ben de atayım.
Evet. Baba aa, hologram var.
Oo bir,
Evet.
bir dakika hologram göründü. O yüzden yapacak bir şey yok. Gösterelim. Hakan Balta. Şöyle bir tane sana.
Bir tane var baba bende.
Bir tane sana. iki tane de sana. Açın bakalım. Sırayla açın.
Şimdi evet.
Ben attım.
Bir dakika hemen. Şöyle Hutch, Hutchinson. Evet şöyle gösterelim.
Ben şöyle.
Hutchinson mıydı?
Ben de açıyorum.
Evet.
Aa bana böyle bir şey çıktı.
Aha oyuncu listesi ilk defa böyle bir şey çıkıyor.
Aa.
2015 Futbol Ligi oyuncu listesi. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe.
Ben de diyorum. Aa, ben arkasından da biraz evet şöyle bir şey olmuş. Ben de neden yok?
Çok güzel. Bu çok güzel.
Ee, evet.
Bunu saklayalım. Evet aç bakalım orta saha. Evet Mehmet Topal.
O çok güzel oyuncuların ismi yazıyor.
Aç bakalım birer tane daha. Aç sırayla.
Ve o iki Galatasaraylı.
O Sneijder çıktı.
O Sneijder. O o Sneijder.
Evet sonunda bulduk Sneijder'i.
O Bak.
Evet. Evet arkadaşlar sonunda Sneijder'i Sneijder'i sonunda Evet çok güzel oldu.
O yes yes yes. Yani bunu bulduysam artık yani. Bak. Evet.
Eymen'in kartında ne çıktı? Başka?
EYMEN.
Bir tane daha vardı.
EYMEN diğeri nerede?
Bilmem.
Bil- <laughs> Bilmem.
Evet. Bir kart daha olacaktı diye biliyorum. Öyle değil mi? 1, 2, 3,
Dört.
4.
Şöyle kadroyu bozmayın.
Evet.
Tamamdır.
Kartların arası. Aa şu şu pardon. Bu değil değil mi?
Ha evet.
Yok bu, bu zaten sana çıkmıştı.
Yok o bana çıktı. Evet iki tane bende.
Şöyle bir.
Ee, sende çıkan kartlar nerede?
Kardeşim sen de Süper gol. Ha, evet orada.
İki tane de burada.
O zaman bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5 oluyor. Ha hologram birisine gelecekti.
Bir tane Hayır. E, beş tane çıkmıyor. Altı tane çıkmıyor mu?
Hologram birisine gelecekti yani. Gelmiyor muydu?
Yok. Kaç tane çıkıyor poşette? Altı tane çıkmıyor mu?
Bak ver kardeşim dizme. O 1, 2, 3, 4.
Evet.
Ay pardon 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet hologram birisine geliyordu yani.
Ha tamam o zaman. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Bugünün en güzel sürpriz kartı bizim için Sneijder ve şu e, kadro çıktı.
Snyder ve
Çok güzel Fenerbahçe.
Öbür Snyder de çıktı.
Şöyle bir bakın hangi futbolcular var sevdiğiniz.
Evet baba dur bir dakika bir de iki Sneijder bulduk burada.
Evet. Biri Inter'deki, bir de Galatasaray'daki.
Biri Galatasaray'daki.
O zaman ne yapalım?
Evet.
Bugün aradığımızı bulamadık. Şöyle birer tane daha versem.
Evet.
Bir tane sen, bir tane sen, bir tane de sen. Açın bakalım.
Tamam baba ben Eymen'e yardım ederim açtıktan sonra.
Evet.
Baba ben açıyorum ve João Felix Vinicius Junior.
Aç bakalım.
Eymen yardım
Yine aynı kart. Eymen'e yardım et.
Eymen. Ben Eymen yerine açıyorum ve
Aç bakalım. Evet. O zaman şey yapalım. Abonelerimize kart açtıralım. Kartı olmayan kim var? Başka? Öyle mi?
Evet.
Onlara açtıralım kart. Şöyle bir tane aç bakayım sen Fenerbahçelisin. Aç bakayım hangi futbolcu çıkacak sana.
Abi ben de aç.
Al bir tane de sen aç.
Abi ben de açabilirim.
Ama sırayla açın.
Abi, abi bir tane de ben, ben açabilir miyim?
Aç bakalım. Merak ettim ne çıkacak.
Abi bir tane de ben abi.
Abi bir tane de ben açabilir miyim?
Oo Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper.
Abi bir tane açabilir miyim? Abi bir tane de ben açabilir miyim? Abi bir tane de ben açayım.
O Mesut Özil güzel.
Abi bir tane de ben
Abi bir tane de ben açayım.
Bir tane de sen aç.
Abi, abi bir tane de ben açayım.
Aç bakalım ne çıkacak görelim.
Abi bir tane. Çekilin. Abi bir tane de ben.
Aç bakalım.
Bir tane de ben alayım abi.
Bir tane de sen aç.
Abi, abi ben de.
Sırayla açın ama ben bekleyin sırayla açın bakalım.
Abi ya. Abi bir tane de ben.
Tamam. Sırayla aç bakalım.
Abi bana bir tane daha aç.
Açan göstersin.
Abi ben bir tane daha aç.
Hemen bakalım hangi kart çıktı.
Abi. Abi.
Kartlara bakalım.
Abi Abi ben Abi bir tane açalım.
Abi Abi.
Hemen bakalım Mesut Özil.
Abi. Alex. Alex.
Alex çok güzel.
Abi ben önceki videomda.
Aç sen verdim sana. Hangi futbolcu çıktı? Tamam.
Abi ben açabilir miyim? Abi açıyorum.
Yo tamam açtığınız kartlar sizin.
Abi, abi, abi ben de açayım. Abi ben de açayım.
Aç. Bakayım. Evet.
Abi ben hiç açmadım.
Açtığınız kartlar sizin.
Abi ben açmadım.
Sen sana Brawl Stars kaldı. Şöyle.
Abi. Abi. Abi benim. Abi bir tane daha açabilir miyim?
O Zaniolo çıkmış. Çok güzel.
Babacığım bak. Abi, abi ben açabilir miyim?
Evet.
Abi bir tane daha açabilir miyim?
Sen al.
Abi benim mi oldu? Ben alabilir miyim?
Evet açtığınız kartlar sizin.
Abi.
Bakayım ne çıktı?
Weghorst abi.
Oo João Felix.
Abi. Abi Ben açabilir miyim önceki videodan?
Ben başlayayım mı?
Abi açayım
Ben de açayım abi ne olmuştum ben.
Sana da bakayım ne var.
Abi bu almadı.
Abi ben almadım bana da birkaç tane
Abi bu almadı.
Al bakalım aç bakalım ne çıkacak.
Abi bu çocuk almadı. Abi.
Açtın mı?
Abi açıyorum.
Sen de Brawl Stars aç bakalım. Aç bakalım. Güzel. Bellingham çıkmış. Çok güzel. Real Madrid Bellingham.
Abi abi abi.
Evet. Çok güzel. O zaman ne yapıyoruz?
Aa abi. Bak abone
Sen niye bana vuruyorsun?
Oo, çok Hakan Çalhanoğlu. Çok güzel.
Abone olun, like atıyorum.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet. O zaman ne yapıyoruz?
Abone olun, like atın. Beni tavsiye edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Abone ve like atmayı unutmayın.